Merhaba sevgili ikizler. Gelecekle ilgili hayaller kurabilirsiniz. Bu hayalleri gerçekleştirmek için parasal konulara yaklaşımınızı değiştirmeniz, kariyerinizde daha farklı atılımları planlamanız mümkün. Bugün 28 Şubat 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Yengeç burcundaki ay duygusal enerjimizi yükseltiyor. Özel yaşamımız, ailemiz, yakınlarımız ve evimizle ilgili konular ön planda olabilir. Kendimizi güvende hissetmek için yakınlarımızın ilgisine daha fazla ihtiyaç duyabiliriz. Öğleden sonra Ay, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Duygusal gerginlik ve huzursuzluk hissedebiliriz. Bazı ani durumlar ruhsal dengemizi sarsabilir. Ay 19.54'te Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde kendimizi fazla zorlamadan keyif aldığımız konulara zaman ayırabilir, dinlenebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz